Konya Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Merkezi kampüsünden yükselen alevler itfaiyeyi harekete geçirdi. Tarım ve hayvancılık üzerine önemli çalışmaların yürütüldüğü ve tohumculukla ilgili araştırmaların yapıldığı enstitünün tarım araçları da alevlerle mücadele için olay yerindeydi. Boş arazide başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle ağaçlara ve kampüs sahasındaki binalara sıçradı. Hızlı müdahale sonuç verdi. Alevler tohumların bulunduğu ambarı sarmadan kontrol altına alındı. Yangında kullanılamaz hale gelen binaların eski kullanılmayan idari binalar olduğu öğrenilirken maddi hasarın tespitiyle ilgili çalışma başlatıldı.